İlk gösterimize hoş geldiniz arkadaşlar. Yine ikinci yayınımız, küçük bir yayınımız olacak. Şöyle bugün size Eve'yi seçelim.
Sorry, but you deserve that.
Arkadaşlar selam yazanlara kalp, şöyle chatten kalp atacağım.
Doing it for the children.
Arkadaşlar maden arabası gelmiş. Bu sırada yayınım
Doing it for the children.
güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle yeni harita. Biz öndeyiz. Yok, biz önde değiliz. Arkadaşlar benim Snake Bake videomda böyle daha güçlü.
Don't make me go there.
Arkadaşlar canlı yayında arama oldu. Discord'dan konuşuyoruz arkadaşımla. Hadi. Hadi arkadaşlar yaparız. Yapıyorsunuz. Hayır ye. Ah be.
Doing it for the children.
Discord sunucuma da katılmayı unutmayınız.
You're grounded.
Hadi yapıyorsunuz bir sporu. Yes. Yes, kazandık arkadaşlar.
The queen, that's me. Time for a field trip.
Daha sonra tıkladım. Arkadaşlar her zaman şöyle bir kısaca giriyorum. Şu an kulüp oluşturuyorum. Herkesi bekliyorum. Ay. Şöyle alev yapalım. Oluşturduk. Herkes katılabilir. Söyleyeyim, herkes katılabilir. Video 5 dakika, yayınımız 5 dakika olacaktır arkadaşlar. Gol vuruşunu seçelim. Arkadaşlar bu sırada küçük bir tane size bir şey daha göstereceğim.
Follow mommy. You're grounded.
Aga be. 3 dakika oldu. Şu maçımız bittiğinde kapatırız.
Forever, friend.
O kadar da uzun yapmayın. 5 dakika daha yapar. 3 dakikacık yaparız işte.
Kids, follow mommy.
Kaybedeceğiz büyük ihtimal.
Oh dear. Now I have to use
Yayın arkadaşlar yarın da yayın açabilirim. Son saat kaç? 19. 19'da yayına gelebilirsiniz. 19'da 2 yayın geliyor. Aga be. Yeneceğiz gibi. İnternet nedense kasıyor şu an.
You'd better start
Kaybettik. Kaybettik. İnternetimiz kötüydü.
Kids, follow mommy.
Şöyle çıkalım. Şu anlık. Arkadaşlar Ibis Paint'e girdim. Bir dakika sonra videomuzu kapatalım. Bim bim böyle ana olmuyor be. Ah be. İptal. Yerel gareli. Düzenle. Düzenleme var mı? Arkadaşlar. Çık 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 çık. Çok kısa bir yayınımız olmasın yani. İnternette bir sıkıntı mı var?